bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında İstanbul Tuzla'da başladığımız faaliyetlerimize Marmara Geri Dönüşümcüler Sanayi Sitesi'nde iki tesisimizde devam etmekteyiz. Deneyimli ekip ve profesyonel kadromuzla kaliteyi ön planda tutarak doğru ve en hızlı şekilde hizmet vermeye devam ediyoruz. Son sistem yıkama ve kurutma ünitemizde I B C ve plastik ambalajlar yüksek ısılı buhar ve basınçlı suyla yıkanır ve tamamen kurutularak tekrar kullanıma hazır hale getirilir. İçlerine gıda, ilaç ve benzeri hassas ürünlerin de konulabildiği iç tüpü sıfır dış kafesi ikinci el olan Rebottle I B C'lerimizde sıfır I B C taleplerinde hem fiyat hem de kalite avantajı sağlayarak ve sıfıra yakın bir alternatif sunarak müşterilerimizin hizmetindeyiz. on beş sıfır bir on kodu kapsamında kontamine olmuş metal variller toplanarak tesisimizde yüksek teknoloji makinelerimizle parçalanarak demir endüstrisi sanayi sektöründe tekrar kullanılmak üzere geri kazanımı sağlanır. Lisanslı araçlarımız ve deneyimli personellerimizle kontamine olmuş ambalajlar toplanarak ayrıştırılır, kırma tesisimizde kırılır ve havuzlarda yıkanır. Kurutma işleminden sonra plastik granül haline getirilerek ham maddeye dönüştürülür. Bu granüller başta ambalaj ve boru sektörü olmak üzere çok çeşitli sektörlerce kullanılmaktadır. Granüllerimizde hedeflediğimiz maksimum kalite ve verimlilik amacıyla Ar-Ge laboratuvarımızda düzenli olarak M F I ve yoğunluk değerlerine bakılır. Doğru istiflemeye uygun araç filomuzla Türkiye'nin dört bir yanına sevkiyatlar gerçekleştirme imkanına sahibiz. Geri dönüşüm hizmetlerimiz sayesinde başta doğaya ve çevreye saygı ilkesiyle hem ham maddeye olan ihtiyacı azaltmış hem de enerjinin tasarruflu ve en doğru şekilde yönetilmesine katkıda bulunuyor ve bulunulmasını sağlıyoruz.